Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizle Ay, kankam var. O B B Racing'i çok iyi bilirmiş. O konuşmayacak, ben onu konuşturacağım. Kankam utanıyor sizden. Arkadaşlar benim bayağı adam geçtiğim vardır. Gösteriyoruz. Bunu geçemedim. İşte bunlarımız var. Koyu seçiyor kanka. Kanka konuş ya, boş ver.
Tamam ya. Şimdi arkadaşlar güzel bir bölüme çıktık. Ben bu bölümde çok iyiyim.
Arkadaşlar tavşanım yok diyorsunuz. Neden yok? Bu bölümü geçersek, bu bölümün bütün bölümlerini geçersek tavşan geliyor. Oyunu bitiriyoruz, onlara ezik yazacağız. Yani bu oyunu bugün bitireceğiz. kırk dakika çekeceğiz. Kanka neden altısın?
Olayım, sıkıntı yok kanka.
Konu mu kullanacağım?
Hemen değil.
Arkadaşlar bütün güçleri size göstereceğiz. Bütün adamları size göstereceğiz. Değil mi? Bakın arkadaşlar bunun gücü bu. Birisine çarptığımızda ne yapıyor? Ne yapıyor biliyor musunuz? Atıyor onu havaya. <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar orada bir sıkıntı oldu. Ama olsun. Kanka ikili olabilir miyim veya üçlü?
Ol. İkili ol, ikili. Hatta birli ol çünkü ikili de üçlü de hiçbirini saymıyor.
Ama ikili olayım da kanka.
Ama ikili de yıldız ikili vermiyor.
Hı.
Ama ikili de olabilir.
Sıra sıra mı geçiyorsunuz buradan ya?
Sonuçta ne olursa olsun. Arkadaşlar oynama hakkımız yedi. Bizim de yedi adamımız var. O yüzden hepsini göstereceğiz. Evet, hepsini göstermeyeceğiz. Restart'a basabilir miyiz kankam?
Tamam.
Restart'tan da bu bölümü bir tane daha gösterelim.
Arkadaşlar adam değiştireceğim. Yine geleceğim.
Arkadaşlar buradaki kedileri size göstereceğiz tabii. Çok tatlılar. Biraz büyüttük onları.
Evet yani.
Ama o kadarı büyütmedik.
Şimdi size bunu tanıtacağım.
Bir tanesi öldü kedinin ama dur. Onun fotoğrafını çekecektik ama öldü.
Arkadaşlar şimdi size bunu tanıtacağım.
Kanka sen tanıt, tamam mı?
Tamam.
Ben şuralara bakayım. Arkadaşlar buradaki yüzümüzü göstermiyoruz. Çünkü hırsızlar gelip bizi öldürebilir. Ama büyüyünce göstereceğim yirmi yaşında. Şu anda on bir yaşındayım. on iki yaşına geliyorum. Arkadaşlar bu videoyu dünya yayınlayacağım. Nedenini söyleyeyim mi? Çünkü internet dün geliyor. Kanka avokadonu kullanıyor. Sağa çekilin, sağa çekilin. Hero Papi geliyor. Herkes sağa çekiyor kanka arabasını. Sağa çektiler. Polis Racing geliyor. Havalarda uçuyor. Neyse kankam konuşsun sizinle.
Evet arkadaşlar. Şu an çok kötü bir durumdayım. İnanabiliyor musunuz yani? Kanka restart çekebilir miyim?
Çek. Arkadaşlar size şarkı yayınlayacağım bugün. Minecraft şarkısı. Kanka videoyu yirmi, on beş dakika, ay, on, on üç dakika çekelim.
Niye ya?
İnterneti öyle yayınlayabiliyorum. yirmi dakika, on beş dakika, on dört dakika çekemem. Ama iki kere ikincisi de gelecek on üç dakikalık, merak etme.
Hı.
Bol bol oynarsın. Arkadaşlar bir dakika durduruyoruz. Devam et. Arkadaşlar size, size şarkımı söylemek için not arıyorum. Ne yapsam size, ne söylesem. Ama şarkılar öyle Osmanlılar için. Ama siz de yapabilirsiniz. Ben sizi bilirim. Arkadaşlar Songül Babuç'un kanalına abone olmayı unutmayın.
B B Racing iki mi istiyorsunuz? Söyleyin ba- bana.
Yorumlara yazın. bb racing iki istiyorsanız.
Ben yaparım sizin için. Hatta şey de istiyorsanız hmm, durun. Düşüneyim biraz. Ne yapsam? Ne, neyi düşüneyim? Ee, arkadaşlar annem geldi burada şu an. O zaman videoyu bir dakikalığına keselim. Tamam tamam devam edelim.
Arkadaşlar restart çektim.
Şey söyleyeceğim. Şimdi şekil şöyle
Arkadaşlar orada küçük bir durdurma oldu ama olsun.
İşte arkadaşlar duymuşsunuzdur. Bir konuşuyoruz bir şey yaptık.
Bir şey konuştuk.
İşte ağaçları çekebilir miyiz? Vallahi şu anda zengin değilim. Like gelmiyor, abone gelmiyor. Ama şöyle söyleyeyim. Herkes otuz bir görüntüleme gelmiş. Ona elli görüntüleme istiyorum. Herkes girsin baksın. Arada satın alırken ona bakayım yazıyorum. Ama onda değil. Arkadaşlar Paropa filan bir tane video çektim. Özür dilerim. Lütfen telif atmayın. Telif almayın.
Arkadaşlar bu videoya Allah'ınızı seviyorsanız abone olun.
Yani abone olun tuşuna basın. Kanka videoyu bir durdur. Durdurma. Bir dakikalık. Çıkın. Abone olun, like atın. Ondan sonra devam edebilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Linkleri de açın. Linkleri full yapın. Videolarımdan abone ol. Videolarımdan like görebilirsiniz. B B Racing serisinden yedi tane yeni bir kartlar hepsini yaptık. Burada bisiklet yarışı marşı da yapabiliriz.
Kanka şu an ikiliyim, olayım mı?
Zengin, zengin olabilir misin?
Hayır.
Evet.
Tamam.
Ne diyorsun?
Olsun.
Arkadaşlar başka bir adama geçiyorum. Adamımız arkadaşlar.
Merak etme, seni biz eve aldık. Arkadaşlar kedileri ala, eve alıp sevap yapabilirsiniz. Mamalar verebilirsiniz. Böyle çok sevabınız olabilir. Bunu deneyin. Ben denedim. Çok sevabım oldu. Kanka kendinden hiçbir şeyden bahsetme. Kedilerden, medilerden bahsedebilirsin. Burada hiçbir şeyden bahsetmiyoruz. Sadece yapalım.
Tamam. Arkadaşlar kedilerimiz yani çok bol.
Arkadaşlar bir de havuzumuz var bizim. Tutuyoruz. Salıncağımız da var.
Sancaktan bazen atlıyoruz ama kızdılar.
Havuz atlıyoruz. Sakın kimseye söylemiyoruz.
Evet arkadaşlar. Öğrenenler öğrensin. Öğrenmeyen, öğrenmen, öğrenemeyenler kimseye söylemesin arkadaşlar. Lütfen.
Öğrenmeyenler bize istesin. Ama kimseye de söylemesin. Kanka kaç dakika oldu video?
Ee, on dakika kırk iki saniye.
O zaman videoyu burada bitirelim. Sen bunu oyna. Bitir videoyu.
Evet tamam. Oynayayım.
Başka videolar da gelecek. Arkadaşlar domuz Pike'a kimse abone olmamış, like atmıyor. Domuz Pike. Uçuyor kanka. Aa, kanka. Çok şanslısın. Bir daha uçacaksın mı kanka?
Ya ama son. Bir daha oraya gelemem ki.
Olsun, mağaralarda uçabilirsin.
Doğru.
Uçuyor ya, uçuyor. Ah, ayoksi. Amına koyayım ya.
Emekliyim, inşallah ona bir şey olur. Ona olmadı bir şey arkadaşlar.
Oo! İkili ol. Sen yap, devam et kanka. İkiliyiz. Boş verin. Neyse arkadaşlar, diğer adamları şimdi gösteremem.
Çünkü yeni bölüm çekeceğiz.
Arkadaşlar yeni bölüme geçiyoruz. Yine bb racing oyun yapacağız.
Ama şu an yapmayacağız.
Evet arkadaşlar.
Durun, araba tamir etmeyi falanları da ben göstereyim sizin için. Arabalar burada tamir ediyoruz. Hızımızı full yapabiliyoruz. Yaptım gitti. Sizin için gelsin. Rengimizi değiştirelim mi yoksa kalsın mı?
Kalsın ha kanka.
Arkadaşlar sonraki kullanacağımız adam topçu. Neyse arkadaşlar bu, bugünlük videomuzun sonuna geldik. İlk önce kedileri göstereceğim size.
Arkadaşlar kedileri göstereceğiz.
Tamam şu an değil. Hadi bay bay.